Aman da benim simlerim bir pazar sabahına mı uyanmışlar? Bebeğim mi ağlarmış? Hemen anneciğimiz bebeğimizle ilgilensin. Şöyle hemen bir altını değiştirelim. Ve bu arada da yeni bölümden herkese merhaba arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi Mahigül şimdi bebeğin altını değiştirdi. Bebek çok memnun oldu bu durumdan ama hemen yine ağlamaya başladı. Şimdi bir de emzirsin onu. Biz de babamızı alalım, böyle bir tuvalet yapsın. Daha çünkü kızımız Esri Gün ve anneannemiz Tayaçı Hatun uyuyor. Onlar uyusun. Biz burada bir banyo tuvaleti kullanalım. Kutatku tuvaleti kullansın. Daha sonra bakalım yemeğimiz var mı da şöyle bir open diyeyim. Oo, bir sürü yemeğimiz var dolapta. Tamam, rahatlıkla leftover yapabiliriz bunu. Yemek yedikten sonra leftover diyelim. Sen ne yaptın Mahigül? Çocuğu biraz talk desene, konuş bakalım çocukla.
Oh.
Ondan sonra birazcık ona surat ifadeleri yap.
Chelky Tibu.
Kusturmayalım ama çocuğu lütfen, başüstü yapıp.
Oh, Juja. Juja.
Evet, biraz iletişim de kurduk böylelikle. Şimdi çocuğumuz mutlu, rahat. Senin neye ihtiyacın var? Sen de bir pazar sabahı banyosu al, böyle biraz bir rahatla. İşte çocuğu emzirdin, çocuk üstüne kustu falan filan. Böyle bir kirlendi gibi. Kusmadı da işte ben öyle kendimce bir senaryo yazıyorum. Aa, bizim küçük kızımız da kalktı. Küçük kızımız da çok aç. Tabii ki küçük kızımızın kahvaltı yapmasına engel hiçbir şey yok. Hemen yiyebilir. Aa, Kutatku sen şimdi gel. Bak bozmuşsun bunu. Sen bunu bir tamir et. Bugün seninle bir şey deneyeceğiz. Şu hangi paketle geldi hatırlamıyorum ama hani tezgahın üstüne ürün galiba şeyle geldi. Üniversite paketiyle mi gelmişti bilmiyorum. Hatırlamıyorum. Tezgahın üzerine ürün koyup satabildiğimiz bir durumumuz vardı. Şimdi ben sana ahşap bir şeyler ürettirmiş miydim? Hiçbir şeyin yok. Level 4 oldun. Yeteneğin arttı bu arada senin. Sen de yemek kahvaltını yaptıktan sonra bir şeyler Yap, üret ve onları biz bir sözde pazara gidip satıyormuş gibi yapalım. İş yapmıyoruz ama sonuçta hani insanlara kendi ürettiklerimizi pazarlayabiliriz yani iş yoksa bu böyle bu yolu seçeriz. Daha orijinal olur. En azından ürettiğimizi şuradan satmak yerine gidip satmaya çalışabiliriz. Anneannemiz kalktı. Anneannemizin ne gibi ihtiyaçları? Bu satıldı mı? Aa, bunlar satılmış. Hemen bunları anneannemiz şey yapsın, postalasın. Bunları da koysun şöyle. Senin kızın var mı böyle bir şeylerin? Senin hiçbir şeyin yok. Senin bir sürü çamaşırların var aslında. Bunları neyse, sen neredesin şimdi? Yemek yiyorsun. Kızımız nerede? O da yemeğini yedi. Ödev yapsın. Ekstra ödev yapsın. Şu an durumu çok iyi. Anneanneyi de alalım o zaman. O da bir şey. Anneanne tuvalete gitsin. Şöyle tuvaletini yapsın. Ondan sonra kahvaltısını yapsın. Leftover diyelim. Bizim şimdi Mahigül kahvaltısını yaptı. Onun biraz eğlenme ihtiyacı var. Şey yapabilir. Sen söyle adını. Tuvalete gidebilir. Tuvaletten sonra bize resim... Tuvalete gitmesin. Çok çakışıyor böylelikle. Bize biraz resim yapsın. Şöyle pop art bir resim deneyelim onunla. Sen de kahvaltını yaptıysan. Aa, mantarların büyümüş. Ya mantarları toplayalım. Harvest all diyelim. Bu da neymiş? Havuçmuş. Onlar daha toplanmıyor. Tabii sezon değiştik. Şey olduk. Sonbahar olduk. Sonbaharda onların ayı oldu tabii. Üzümler de bu sezonun. Ağaçlarımızda elmalar var. Bak bunlar ölmüş gibi sanki. Biraz bunları sulayalım. Her müziği böyle duyacak mıyız her bir şey topladığında? Neyse biz Tayaçı Hatun'a bakalım. Tayaçı Hatun yemeğe gidiyor. Küçük kızımız ödev yapıyor. Mahigül resim yapıyor ve bebeğimiz Bilgehan uyuyor. Uyusun. Bilgehan bizim minik kızımız. O yüzden şimdi bir de erkek çocuk yapmak için tekrardan pazar gününü bir şey yaparız. Bir fantezi yaptırırız bizimki. Sen niye böyle bir şey oldun, surat ifadesi takındı? Elmaları da toplasın. Bakayım şimdi ne durumdayız. 50 tane mantarımız var. 56 tane biberimiz ve 40 tane de tatomuz var. Taromuz var. Tato nereden çıktı? Sen bu elmaları toplamıyor musun?
Nereye gidiyorsun? Neyse hadi ne varsa sula da. Biz de birazcık bakalım şimdi Mahigün. Aa Tayaçı Hatun, sen niye tabağını yıkamıyorsun? Hep böyle yaşlılığın arkasına sığınma ama. Sosyalleşmeye ihtiyacın var. Olur, gel böyle otur. Bak bu da bitirdi resmi. Bize ne kadar mal oldu? Aa iyi. 218'e satalım. Satsın. Ne durumdayız şu an? Para paradır. Sen bir de bir klasik paint yap. Bu arada Tayaçı Hatun da seninle iletişime geçsin. Şaka yapsın. Senin tuvaletin gelmiş. Bizim küçük kızımız Esri Gün'ün. Sen ne yaptın? Sen o zaman şu elmaları da bize topla. Belki son elmalarımız. Bak iyi ki sulamışız. Bak muzlar bir kendine geldi.
To be Onaya.
Sonra senin de biraz eğlenmeye ihtiyacın var. Sen de böyle oturup anneanneyle sohbet edebilirsin.
Each. Anda.
Sonra da sana birazcık bebeklerinle oynatırız ve yetenek elde etmiş olursun.
Huh.
Sen topladın galiba. Biraz hızlısın maşallah. Weed diyebiliriz o zaman. Şu şey bitkileri, yabani bitkileri yolabilirsin. Onları temizliğini yap.
Libodaba. Shima.
Siz ana kız iyi gidiyorsunuz böyle.
Dubri.
Harika. Bir üçüncü şey gelsin.
Siba.
Ana kız torun.
Oja.
O da sizlerle sohbet etsin.
Nappy Yeka Chibs.
Biz de şey denemek istiyorum ben şimdi. Bu adam bir şey üretmedi ama keşke ürettiği bir şeyler olsaydı. En azından ben aslında en azından demeyeyim de onu bir bulayım bakayım menüde. Zaman kazanalım. Belki hani bu bölüm bir şeyler üretirsek ya da ben arka planda bir şeyler üretirsem şey yaparım. Bir sonraki bölümde satmayı deneriz. Bakayım bu bölümde miydi? Tam olarak şu an kategorisinde hatırlamıyorum neredeydi. Fakat burada bir şey göremedim. Belki bahçe bölümünde olur. Uzun bir küçük bir masa gibi bir şey sonuçta. Öyle hatırlıyorum. Ya da ne bileyim örülen kazakları falan satabiliyor muyuz acaba? Ben onu bakayım, burada da değil sanırım. İşte bunlar tamam. Evet işte portable. Mixology diyor ama drink diyor. Bunlar değil miydi?
Bakıyorum tekrardan. Bunlar diye tahmin ediyorum ama hala da Fizzer Bunnies. Bu hala Make Decorate Portable. Bu muydu ya? Böyle. Yok ya, bu değil. Bunlar kesinlikle değil. Peki hangi kategoride yer alıyor bunlar? Dediğim şey acaba burada mı? Yok, burada da değil. Şu bahçe şeyine bakmak istiyorum. Bu hayvan bölümünde olabilir mi? Orada da yok. Bu ızgarada yok. Çöp tenekesinde olamaz. Şu yani yoksa hatırlamıyorum da, yoksa diyorum acaba bir ara korsan oynamıştım. Onda mı vardı böyle bir özellik? Şu an çok dikkatli bir şekilde arıyorum. Arıyorum. Bak ne kadar güzel tente varmış burada aslında. Bir ahşap görünümlü bir tente koyabilirmişim. Bu şeylerin üzerini kapamak için oluyor aslında var ya. Sera etkisi yaratır mı acaba? Çok merak ettim şu an. Neyse ben şimdi bulamayacağım. Çok da böyle menüyle haşır neşir olarak can sıkıcı olmak istemiyorum. Son kez bakıyorum şuraya. Burada son kez bakarken bulurmuşuz mesela. Ne güzel olur. Evet bak işte son kez bakarken buldum. Buldum da buldum. Şimdi böyle bunun böyle yazısız olanı yok mu? Şöyle yazısız olan hiçbir şey yok. Şu biraz iyi gibi. Kaç lira bu? Ya 400 milyon. İşte bak mesela bunu alayım böyle. Şimdilik dursun, onu inventörümüze atabilirsek çok iyi olur, inventory'e sallarsam. Şimdi bakıyorum inventory'e atabiliyorum. Gerçekten de gittiğim yerde pazar tezgahı açabilirim demek oluyor bu. Bizim küçük kızımız ne yaptı? İyi, sosyalleşememiş. Çünkü konuya dahil etmedik. Aa, cuddle diyor. Bir sarılsın. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Sen yolluyorsun. Mesaj geldi mi bir şey? Festivalle alakalı bir şey yok. Anneanne keyfi yerinde. Kızın bu korkmuş. Yarasalardan korkmuş. Aa, ne kadar güzel sarılıyor. Bak bak anneannesi nasıl sarılmış. Çok güzel değil mi? Bak. Harika oldu.
Oh, Kwambu.
Şöyle.
Harika. Aslında şu Plumbob'da olmasaydı iyiydi o an ama neyse olsun. Sim'in özelliği o. Bunu bir Instagram'ında bir hikaye görüntüsü yapabilirim. Sen bitirdin sanıyorum bu resmi. 232 milyon. Yeteneğin gelişmiyor mu senin? Çözemedim o olayı. Bakayım. Yeteneğin painting. 4 olmak üzereymiş. Bu arada çocuğun tekrardan uyanmış. Ağlama zırlama yok. Altında kirletmedi. Aslında yarım günü doldurdu. Tamam şimdi bizim bu kızımız sohbete dahil olmuyor ve niye bu kadar yarasalardan korkuyor? Bir dakika, Bilgehan'ın doğum günü mesajı geldi. Takvime bakalım. Aa, bugün değil yarınmış. Bir sonraki bölümde o zaman Bilgehan'ın doğum gününü kutlayıp yeniden Try for Baby diyebilirim. Biz kızımızın durumu iyi. Şey yapalım, ona tekrardan böyle resim yaptıralım. Ondan sonra anneanne yine sohbet etmeye devam etsin böyle. Dedikodu yapsınlar. Aa, biliyor musun işte Neriman'ın kızını bak öyle yapmış falan filan. Küçük kızımız da tabii bu ev biraz kadına egemen bir ev olduğu için o da katılsın bu sohbete. Sen ne yaptın? Sen bitirmişsin işleri. Gel bakalım şimdi sen bize bir şeyler üret. Furniture değil, işte playful sculpture yap. Ondan sonra dragon yap. Elephant yap. Bunları yap. Yaparken tabii durağan bir şekilde zaman geçirmeyelim. Orada insanlar sohbet ediyor. Burada bu çalışıyor. Bir sonraki bölümden de kaldığımız yerden, bugünün kaldığımız yerinden pazara giderek şu adamın ürettiklerini satmayı deneyelim. Aynı zamanda bebeğimizin de doğum gününü kutlarız bir sonraki bölümde. Evet, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.